Favori yemeğim ne acaba? Lazanya mı barbekü mü? Ben etobur bir insanım. <laughs> Ve mantar sevmiyorum. Waffle mı? Tost mu? Şimdi waffle'a böyle bir sürü şey koyuyorsun. O daha bana hitap ediyor. Dürüm. Dürüm aşığıyım ben. Çili mi yoksa cheese mi? Çili biber değil mi? Biberli bir şey olması lazım o. Çok acı peynir. Özellikle kaşara bayılırım. <laughs> Kurabiye mi pizza mı? Pizza. Doyalım yani. Patates mi? <laughs> Salih'in deyişiyle. Çikolata mı? Şu an karnım aç. Normal şartlarda çikolata derim ama karnım aç olduğu için patates diyeceğim. Hamburger mi? Bolognese soslu spagetti mi? Zor soru. Ama şu hamburger çok iştah açıcı gözüküyor gözüme. Normalde öyle olmuyorlar ama olsun. Barbekü mü, ice cream mi? Abi açım aç. Dürüm. Pizza. Pizzada da peynir var. Hamburger mi patates mi? Hamburger. Dürüm. Hamburger. Dürüm. Dürüm. <laughs> Dürüm.